YouTube Çanda Kurdan kanalının kıymetli takipçilerine merhaba. Bu videomuzda, Ankara Kürtlerinden, onların tarihleri, köyleri ve aşiretlerinden bahsedeceğiz. Başlamadan önce, sizden kanala abone olmanızı rica ediyoruz. 1927 nüfus sayımına göre, Ankara, burada yaşayan 21.430 Kürt ile, Kürtlerin en kalabalık olduğu 15. şehirdi. Orta Anadolu'da Kürt nüfusunun resmi olarak kanıtlanan ilk varlığı, 1463 yılına dayanmaktadır. Bu bilgi, Fatih Sultan Mehmet döneminde oluşturulan Kürt köylerine dair en eski belgede yer almaktadır. Hicri 867, Miladi 1463, tarihli Ankara Sancakları Tapu Tahrir Defteri, o dönemde Ankara'nın idari birimleri hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Ankara Sancağı 11 idari bölgeden oluşuyordu ve daha sonra Yabanabat olarak adlandırılan Yaban Ovası da bu bölgelerden biriydi. Günümüzde Yabanabat bölgesi, Kızılcahamam ve Çamlıdere arasındaki bölgeyi ifade etmektedir. Bu tapu tahrir belgesine göre, 1463 yılı itibarıyla Yabanabat sınırları içinde, Kürtler Köyü ve Kuzköy adında iki Kürt nüfuslu köy bulunmaktaydı. Bu köylerin Kürt kimliği, Tapu Tahrir defterinde geçen şu ifadeden anlaşılmaktadır. Kürtler ve Kuzköy köyleri, Kürt nüfusundan oluşmaktadır. Böylece, bölgedeki Kürt nüfusunun resmi tarihi varlığı 15. yüzyıla tarihlendirilebilmektedir. Ankara'da en az 1 milyon Kürt olduğundan, bir videoda hepsinden bahsetmek mümkün olmadığından, bu videomuzda Bala ilçesi ve köylerinden bahsedeceğiz. Bala ilçesinde ve köylerinde, Türk, Türkmen, Kürt, Tatar, Çerkes ve Nogaylar yaşamaktadır. Bala'nın birçok köyünde Kürtler olduğu gibi, ilçe merkezinde de çok sayıda Kürt vardır. Bala Kürtlerinden, belediye başkanlığına seçilenler de oldu. Bala'nın Kürt köyleri, genelde Kızılırmak boylarındadır. Bala Kürtlerinde, şu aşiretler var: Şeyhbilan, Hecibi, Etmani, Bılki, Terki, Kurdi, Şeyhan, Mıkaili, Alıki ve Kiki. Bala'da 47 köy ve birçok mezra bulunur. 23 köy ve mezrada, Kürtler yaşamaktadır. Ayrıca Bala'nın bazı Kürt köyleri de, sonradan komşu ilçelere bağlanmış. Önümüzdeki haftalarda, o ilçeler hakkında da videolar yapacağız. Şimdi, Bala ilçesindeki Kürt köylerine bakalım. Ahlera Cor, Türkçe adı Yukarı Hacı Bekir. Ahlera Cr, Türkçe adı Aşağı Hacı Bekir. Rostika, Türkçe adı Bektaşlı. Gundebire, Türkçe adı Büyük Bıyık. Ca, Milia Mezin, Türkçe adı Büyük Camili.
Ca, Milia Puçuk, Türkçe adı Küçük Camili. Zozana Kesika, Türkçe adı Erdemli. Kesike, Türkçe adı Kesik Köprü. Gunde Heci Tahır, Türkçe adı Küçük Bıyık. Kulika, Türkçe adı Tepeköy. Heceniya, Türkçe adı Derekışla. Gunde Evdo, Türkçe adı Çiğdemli. Ergin, Aydoğan, Davdana, Türkçe adı Davanlı. Davdana Puçuk, Türkçe adı Küçük Davanlı. Eğribasan, diğer adı Erbasan. Şirithoyk, Türkçe adı Tatarhöyük. Ayrıca Büyükbıyık Köyü'nün mezrası olan Hacı Abdullah Yaylası. Büyükbıyık Köyü'nün mezrası olan Eski Kışla Yaylası. Yaylalı Özü Köyü'nün mezrası olan Yaylalı Mezrası. İledeliler Yaylası ve Ergin Köyü'nün mezrası olan Ergin Yayla'da da Kürtler yaşamaktadır. Bala ve çevresindeki Kürt köylerinin isimleri Kürtçedir. Çünkü Kürt halkının buralarda tarihi çok eskidir, birçok köy Kürtler tarafından kurulmuştur. Ayrıca Bala'nın Altınçanak, Taburlar, Aşağı Kamışlı, Yukarı Kamışlı, Küçük Sarıkayalar ve Sarıkayalar gibi Kürt köyleri, daha sonra Gölbaşı ilçesine bağlandılar. Diyarbakır kökenli Terki aşiretinin tarihi de, Anadolu'da çok eskidir. 1801 yılına ait bir Osmanlı belgesine göre, Haymana kazasından, Terki aşiretinden Dumanoğlu Mustafa ve Çubukabat kazasında Etmanlı aşiretinden Osman, Amasya Kalesi'ne sürgün edilmişler. 1802 yılına ait başka bir Osmanlı belgesine göre ise, Karaman Eyaleti dahilinde Koçhisar nahiyesinin Paşadağı civarında bulunan Rişvan ve Heçyanlı Kürt aşiretlerinin 150 binden fazla koyun ve keçileri bulunduğuna dair bilgiler geçmektedir. Bala Kürtlerinin Kürt pilavı meşhurdur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür çalışmalarımızın sürebilmesi için YouTube Çanda Kurdan isimli kanalımıza katıl ve süper teşekkür bölümleri ile destek olun. Esen kalmanız dileğiyle.